Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sayın Metin Gazoz, tabii biz millet olarak e, çok gururlandık ama e, bir baba olarak sizin e, ne kadar gururlandığınızı tahmin edemiyoruz. E, neler hissediyorsunuz? İsterseniz ilk bu soruyla başlayalım.
Yani e, öncelikle bir baba olarak tabii ki çok büyük bir gurur yaşıyoruz. Ama işin güzel tarafı yaklaşık otuz yedi yıldır okçulukla uğraşıyorum. E, hedefimiz bir sporcunun her zaman hayali olimpiyatlarda altın madalya almaktır. Hani Mete, ben, bana kısmet olmadı. Hayalim o, yani olimpiyata gitmekti. Mete'nin hayali altın madalya almaktı. Rio'da e, son anda hani e, sporda her zaman bir şans vardır. Hava faktöründen dolayı elimizden kaçtı ama e, bu olimpiyatlarda bilerek, isteyerek böyle zaten yüzüne yansıdı o özgüveni, o madalyayı ne, ne kadar istediğini zaten herkes gördü. Hepimizin gururu oldu. Ne diyeyim? Hani e, herkesin emeği çok, katkısı çok. Hani bize inanan e, ne, federasyonumuzdan tutun genel müdürlüğe, bakanlığa, e, ne bileyim hani Türkiye'de spor adına sporun bütün paydaşları çok büyük destekleri var e, bu işin başarının altında. Herkes yani inanın sabahtan beri telefonlarım susmuyor. E, böyle bir katkı var, böyle bir destek var. Haliyle bunun gururunu yaşıyoruz. Çünkü e, iki bin on ikiden beri özellikle mesela teknik direktörümüz ve teknik ekip, yani kondisyonünden e, psikoloğuna, e, yani apayrı bir çalışma. Hani kamplarda yaşadılar. iki bin on ikiden beri hani sekizinci sınıf öğrencisiydi milli takıma gönderdiğimizde. Ee, başarı anca böyle geliyor. Çalışmadan, planlı, programlı, bilimsel çalışma olmadan olmuyor. O yüzden onu söyleyebilirim.
Metin Bey, şimdi e, planlı bilimsel çalışma dediniz. Siz bir beden eğitimi öğretmenisiniz, bir eğitimcisiniz, eski milli okçusunuz.
Evet.
Biraz sonra o konuya da geleceğim.
Evet.
iki bin on bir yılından bir anekdot var elimde. Onu bir kez daha sizden dinleyelim ama Mete'yi üç yaşında yay çektirerek bu spora başlatmışsınız. beş yaşında ok attırmaya başlatmışsınız.
Evet.
Fiziksel gelişimini, sırt kaslarını geliştirmek için yüzme sporuna yönlendirdikten sonra ruhsal gelişimi için de müzik dersleri ve resim dersleri aldırmışsınız.
Evet, evet. Evet. E, aynen öyle.
Yani bu aslında iki bin on bir diyorsunuz ama Mete sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu çok genç bir sporcu kardeşimiz.
O milli takım başlangıcı.
Sizin bu spora yönlendirirken tavrınız herhalde çok belirleyici değil mi?
Tabii ki şimdi şöyle bir şey var. Hani ben e, üç yaşında yay verdim. beş yaşında ok atmaya başladı. İşte yani biz sonuçta bir eğitimciyiz. E, altı ile dokuz yaş arasında sırtı kuvvetlensin diye yüzmeye, yüzme sporuna gönderdim. E, lisanslı spor oyuncusu, şey, lis-, satranç oyuncusudur. Taktik her zaman sporda var. E, görmeyle bakmak farklıdır. Okçulukta hele bu çok önemli. O yüzden resim kurslarına gitti.
Sağ beyin, sol beyin, çünkü okçulukta her iki taraf çalışır. E, ve kollar ayrı ayrı çalışırken aynı zamanda duygu düşüncenizi kontrol altınıza almanız gerekiyor. Nabzı, nabızları gördünüz orada. Yani e, depar atsanız anca o nabıza ulaşıyorsunuz ve o sakinlikte kalabilmeniz gerekiyor. O yüzden e, piyano dersleri aldı. E, mesela takım arkadaşlığı önemli. E, iki üç sene futbol kurslarına gönderdim. Koordinasyonu gelişsin diye e, basketbol kurslarına gitti. Fatih ilçesinde e, basketbolda takım halinde bir oldular. E, sahne korkusu olmasın diye okulun korosuna gönderdim. İnönü Stadyumunda, Vodafone Arena'da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda e, koroda şarkı söyledi. O yüzlerce, binlerce kişinin önünde. E, bu işin milli takıma kadar olan ayağıydı. iki bin on ikiye kadar olan kısmı. iki bin on ikiden sonra da e, federasyonumuza teknik e, teknik e, söyleyemedim. E, teknik e, delege diyesim geliyor, gelmiyor. Milli takım antrenörümüz Yusuf Göktuğ hocamıza e, teslim ettik. Çünkü artık bundan sonrası daha yani beni aşan bir konuydu. E, bilimsel çalışmalar nedir bunlar? E, ölçümler, e, işte kamplarda yapılan fiziksel ölçümler, kondisyon, kondisyon çalışmaları, e, bundan iki bin on beş yılındaki o Rio Copa yarışmasından önceki kas çalışması, kas yapısıyla şu andaki kas yapısı çok farklı. Yani bunlar hep böyle bilinçli bir şekilde işte çalışmasını yaptı, ondan sonra e, fiziksel antrenmanın dışında psikolojik antrenmanları oldu. E, sağ olsun spor psikologumuz hep yanımızdaydı, Cem hocamız. Ne bileyim yani teknik ekibi, on on iki kişilik teknik ekip, bu bir inançla alakalı bir şey. Bakanlığımız bize inandı, genel müdürlüğümüz bize inandı, federasyonumuz, teknik yönetim bize inandı. E, bu inançla çocuklar çıkıyor, başarı sporcu da başarı geliyor. Yani onu biliyorum, onu söylerim. Çünkü net bir şey. E, tabii ki başarı her zaman e, şans faktörü var ama e, bu şekilde yani Mete'de bu işin şanslı olmadığını, büyük bir çalışmanın olduğunu bir kez daha gördük.
Metin Bey, kısaca bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi olimpiyat şampiyonu bir oğlunuz var. E, muhtemelen ben şimdi sosyal medyada da Mete Gazoz'u takip ediyorum. İnanılmaz bir takipçi sayısında artış var. Bunun da gerçek hayata bir yansıması var. E, Mete Gazoz şu anda Türkiye'nin gündemindeki en popüler insan belki de. Bu sizi biraz ürkütüyor mu?
Yok, niye ürkütmüyor? Zaten efsane gazoz, altın çocuk. Biz bunu zaten daha önceden yaşadık. Yani e, yaptığımız spor gereği bunların, yani bu heyecanı kaldırabilmemiz gerekiyor. Bunun altında ezilmememiz gerekiyor. E, inanın son iki gündür ülkemizin yaşadığı bu her yer yanıyor. İnanın e, afet yerlerinden arayan arkadaşlar var. Yani Tutunacak bir dal oldu diyorlar bize. Yani bu kadar üzüntü yaşarken bir sevinç kaynağı oldu diyorlar. Ne bileyim, Türkiye'nin her yerinden antrenör arkadaşlar arıyor. E, sabahtan beri telefonlarımız kilitlendi. İşte biz de Mete Gazoz gibi ok atacağız. İşte nasıl okçuluğa başlarız? Yani Türk gencine idol oldu, örnek oldu. E, anlatamam. Yani bu çok farklı bir çalışma, farklı bir e, sevgi. Yani ülkemizin milli sporu, atasporu tabii ki ama bir de aynı zamanda milli sporu oldu. Mete bunu bir kez daha ispatladı.
Çok teşekkür ederiz.
Metin Bey çok teşekkür